Ulan öyle bir şey geldi ki var ya, inanamazsınız. Haberler kısmı. Ulan bak. On en göstereyim size şu an ne olduğunu. Herkes ihtimal çıldıracaktır bu kararlara. Hadi ya yüklen. Arkadaşlar. Ya, bir mega kutuyu mu tercih edersin yoksa 6 star hediyesi mi? Yoksa 2 tane mega kutuyu mu tercih edersin? Yoksa 12 tane star hediyesi mi? Ya da 7 tane mega kutu mu istersin? Yoksa 42 star hediyesi mi? Şimdi ben oyumu hangisine vereceğini çok iyi biliyorum. Tabii ki mega kutular. Tahmin ettiğim gibi çok kişi mega kutu demiş. Tahmin ettiğim gibi. Ne? 2 kat star hediyesi mi? Aman. Ne? Acaba ben oy vereyim diye mi oldu? Bir dakika bakacağım haberlere gene. Ne kadar zamanı varmış bakayım bir. 9 gün. Tamam. Aga eski mega kutu bakalım. O geçinki gibi verecek ya. O alamamıştım o Omega rozetini de şimdi aldık. Keşke bari bir yani keşke bana onu verseydi. Bu arada bugünlerde biraz Stars'ta bug mı oluyor ya? Yani. Dur bir oynayayım. Nasıl yani? Neyse. Öyle Mega Kutu'ya oy verdiğim diye mi verdi acaba? Ulan keşke bir de ben bir BS partnerinin videosunu gördüm, demişti ki neydi? 50 tane efsanevi bak. Normal değil. Yani biraz sesi kısayım. Bir Supercell partneri demişti ki normal bak 50 tane diyorum bak, 50 tane efsanevi star hediyesi mi yoksa 100 tane mega kutu mu? 100 tane mega kutunun değeri bak yani en fazla kaç biliyor musunuz? Yani dur bir hesaplayayım. Önceki tam bu tamına 2000 elmas değerinde bir şey.
Yani abartmıyorum, 2000 elmas değerinde bir şey. Yani o kadar diyorum. Bak 2000 elmastan fazla bir değeri var 100 mega kutunun. Bir de 50 efsane star hediyesini gör. Ondan zaten 100 yani. Ne iki lan, iki kat TP katlayıcı da mı ekledin? İki kat TP katlayıcı. Katlayıcı. Bakalım oy ver. İkinci şey, ben dediğim gibi büyük hediyeler. Büyük hediyeler için seçilmek ufacık da olsa harika ihtimal. Dediğim gibi 100 mega kutu veya 50, bak 50 normal star hediyesi demiyorum. Efsanevi yani ondan karakter çıkma şansı var. Ama mega kutu 100 mega kutudan yani 100 elmas çıkma şansı da var. Onu da söyleyeyim yani. Bak yani. Şimdi devamını da okuyayım. Neredeydi? He. Star hediyesi vereceğiz, karar senin. Oyun ekran görüntüsü veya video herhangi bir sosyal medyada paylaşarak takipçilerimizi senin aynı seçeneğe oy vermeye ikna ederiz. Bots vs Drops. Orada galiba yazılım hatası var. Box or Drops. Orada bir yazılım hatası var, emin değilim. Ve Brawl Stars etkinliği kullan. 25 Ağustos etkinliği sona erdiğinde 10 şanslı kazan. 25 Ağustos mu? Brawl Talk geldiğinin bir gün sonrası. Ha. Ben bir devamını da okuyayım, devamını. Ulan bak şimdi 100 tane mega kutu desek içinden yani 100 elmas çıkma şansı da var. Onu da diyelim. Ama efsanevi gizemli Ender, Süper Ender destansının yani elmas verme ya da artık de, nasıl diyeyim? Yani birkaç tane şey veremiyorum. Aynı mega kutuda gibi. Mega kutu mesela yani sadece hiper şövalye veremiyor. İlkine bakak. 10 mega kutu almak ister misin yoksa 60 tane star hediyesi mi?
Ulan neyse. İnşallah bunda yani partiden olmayan bir tane YouTuber tanıyorum da o da inşallah görür yani. Ulan bak haberlere baksın var ya. Adam kesin 100 tane yani 100 mega kutuya 50 efsanevi der. Bak. Aklıma şöyle bir şey geldi de acaba adam bir hesapta 100 mega kutu diğerinde bir 50 tane efsane star hediyesi mi açacak lan? Neyse. Biraz daha okuyak. Daha fazla oy alan seçenek dükkanından tüm topluluğu verecek bir eşi ulaşıldıktan sonra ödül belirerek yeni oylama makaleden ulaşılabilecek önemli devamlı okumayayım. Şimdi bütün hesaplarıma girip o mega kutuyu alayım.
Watch the string. I'll take your bling.
Lan nerede mega kutu verdi? Zaten bende de şöyle bir teklif var da Shelly'i 11 seviye yapmam lazım. Öyle bir videoda tüm hesaplarıma kostüm bir anda süper kostüm sandım.
Jess will fix it.
Yeah. Aa, bu rozet iyi. Şimdi en diğer hesaplarımı da açayım. Bir de haberlere gireyim. Buradan da he, zaten seçilmiş. Şimdi buna da alo gelmiş midir?
Another round.
Buna zaten oy verilmiş. Bakalım buna mega kutu falan gelmiş mi? Yok gelmemiş. 400 kupa olması lazım. Neyse.
I'm detecting seismic activity.
Acaba Clancy'yi durdursam mı?
Leave them
Şimdi durdur desem Pem'i direkt açar. Sonra efsanevi karakterlerden Spike ya da Leon'u seçsem mecburen. Zaten Sandy ya da Amber zaten işe yaramaz. Ben biliyorum, Amber zaten denemiştim bir keresinde. Hani ben oyumu ya Leon ya da Spike'a vereceğim. Neyse bari bir maçta oynayak.
Carl is my name. Geology is my game.
O kim? Spike. Ha.
I'm detecting seismic activity. Yeah. This cannot be. My calculations are suboptimal performance.
Yes, gol attık.
Geology rocks. Triangulation rocks the nation.
Neyse bari görevlerimi yapayım. Oyun çıktı yok. Acaba otomatik al desem yok, ben 800 alayım en iyisi. Ya da Rico zaten onun görevi yok ki, neyse. Yok, jetpack. Neyse. Yani bak ben olsam yani o 100 mega kutu ya da 50 tane efsane star hediyesi, bakın. Şunu da söyleyeyim. 100 star efsane star hediyesi demek yani iyi bir şey Yani görünebilir size ama eğer o güncellemedeki mega kutuyu açmadıysanız ve eğer star hediyeleri açtıysanız 100 tane elmas da kazanma şansınız da vardı. Ama o şansını kaybedersiniz tabii. Yani ondan 100 elmas çıkma şansı da yani. Ben olsam zaten 100 mega kutu açarım. Ona da 1000 elmas çıkarsa da giderim birkaç tane, yani en sevdiğim birkaç karakter alırım. Yani Byron. Birkaç kupa sonra da 13.000 yok 12.000 kupa alacağız. 80 kurucu. Yani fena değil. Neyse. Bu turda kazanırsak bir en az 2 tane star hediyesi alıyoruz. Neyse, video bu kadardı. Bu arada benden tavsiye 100 mega kutuyu seçin. Bakın 100 mega kutu. Neyse, video bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.